Aziz milletim, milletimize sırtını dönen Cumhuriyetimizin tüm birikimlerini de yok saymayı seçen AK Parti iktidarının son dönemdeki fobisi de sanat oldu. Bu durum artık bir saplantı haline geldi. Sanatkar el öpmez, sanatkarın eli öpülür diyen o büyük vizyondan sanatçılarımızı her fırsatta yargılayan, hedef gösteren ve tehdit eden bir vizyonsuzluğa geçtik. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde Tarkan bir şarkı çıkardı. Yaşadığımız bu kötü günlerin geride kalacağını söyleyen umut var bir şarkı. Ama nedense bu şarkı bazılarına çok ağır geldi. Bu öyle bir garip zihniyet ki bu kötü günler geride kalacak diye şarkı söylenmesine bile tahammülleri yok. Şarkıda küfür yok, hakaret yok, umut var. Ama bu arkadaşların o umuda bile alerjileri var. Kimlere alerjileri yok biliyor musunuz? Mesela kendilerini eleştirmek yerine kuzu kuzu oturanlara alerjileri yok. Mesela havuz medyasındaki dilli düdüklere alerjileri yok. Mesela ihaleleri hüp diye götüren aa, acayip müteahhitlere alerjileri yok. Aslında Tarkan geçecek diye şarkı yapınca arıza çıkarmaları çok normal. Çünkü bence de geçecek bitecek. <laughs> Çünkü hiç geçmesin, hiç bitmesin istiyorlar. Mesela Türk lirasını pula çevirelim, enflasyonda dünya rekoru kıralım ama sürdüğümüz sefa hiç bitmesin istiyorlar. Mesela her yıl daha fazla vergi toplayalım, milletin adeta ümüğünü sıkalım, topladıklarımızı da yandaşa dağıtalım ama bu eğri düzen hiç bitmesin istiyorlar. Mesela ne kadar beceriksiz, kifayetsiz varsa beş maaş, on maaş, on bir maaş bağlayalım, yeğeni, gelini, kayınçoyu yönetim kurullarına atayıp zengin edelim ve bu utanmazlık hiç bitmesin istiyorlar. Buradan iktidara seslenmek istiyorum. Türkiye'de herkes sanatını icra etmekte özgürdür. Kimi neşeli müzik yapar, kimi protest müzik yapar. Kimi över, kimi eleştirir. Size ve bizlere düşen Aynı rahmetli Özal gibi, aynı rahmetli Demirel gibi onlara saygı göstermektir. Bu kadar basit. Bu ülkenin sanatçısıyla, bu milletin dinlediği müzikle uğraşacağınıza oturun, kendi işinizi yapın. Bu ülkenin sorunlarını, milletin dertlerini çözmenin peşinde koşun. En azından gider ayak bu millete bir faydanız dokunsun. Çünkü er ya da geç o sandık gelecek. Ağlasanız da, sızlansanız da milletin başına bela ettiğiniz bu ucube sistem geldiği gibi gidecek. Siz, siz isteseniz de, istemeseniz de bu çile bitecek. İyi Parti yetkiyi aldığında milletimize reva gördüğünüz bu kabus elbette geçecek.